Orta kızı yatanım. Yani dedim ki kardeşim bir daha küfür etme. Mert kızı bir neyse küfür yok. Ayıp. Evet.
Hebûna min hêda hêda.
Xuda nehişto.
Hebûna min hêda hêda. Got taksiye berra bêda. Got taksiya min teqiya. Got bisikletê berra bêda. Traktorê berra bêda. Ez giyaştim di rêda. Qehra baca derdê xwe.
Ho!
Erdê da. Ez qulibî ser sîngê da.
Ulan arkadaşlar aramızda 20K var. En iyi bile aramızda 20K var. Pek bir şey yok. Son yarım saat kaldı arkadaşlar. Bugün beni en iyi iktidar bitirtmeyin. Rica ediyorum ya. Ma ahadin de öyle oldu. Bana ban verdiler. Bugün görsünler yani zirvede olduğumu görsünler yani. Desinler ki aha gelmiş yine. Yine gelmiş. Mereme yine gelmiş desinler Mereme gelmiş Meremin. Una devinim o beni şikayet eden biliyorum beni şu an şapin beni şu an serametki una tanım oğlum. Bak kolay mı lan öyle beni kolay kolay düşürür müyüm lan ben?
Hadi hadi bırakın bırakın bırakın.
Bakayım.
Savaş savaş.
Blacık Jaçık 21 thank you. Yani teşekkürler spas dikim. Bu ne lan bakayım? Niye oldu şimdi? Bir şey geldi üstüne.
Hadi hadi eyvallah.
Serê govendê bim ez kurban.
Blacık Jaçık teşekkür ederim. Ula, ula bir şey kalmamış lan 20 kadar aramızda. Bugün en iyi bir de bitireyim.
Em ketne hundirûda.
Mevluda,
Saat ket ber hevdûda.
Mevluda,
Ket hemêza hevdûda.
Mevluda,
Gavam lêva wê maç kir.
Mevluda, tamale ve xoşa, kuşbaşı hu kebaba,
Mevluda.
Mevluda,
Mevluda. Xwedê nehiştê
Mevluda. Onlar işte kalmış, onlar 59'da takılmış. Arkadaşlar, 59'da takılmış tamam mı?
Xwedê nehiştê.
Orada takıldıkları için de yetişe geçer diyeni.
Bakın yayına kimi alayım?
Mevluda hay hay Mevluda
Havamı beytanaye Mevluda
Mevluda hay hay Düz parçası Suuda Mevluda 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 hay hay Mevluda Kavamı beytenayı Mevluda Sodamı beytenayı Mevluda Vabın Mevluda Mevluda
Mevluda Mevluda Mevluda Mevluda Mevluda. Bir dakika kimi alayım? Kabul lan. Kabul ka oğlum. Kızı kabul ka. Kızı kabul ka. Kızı Kızı
Mevluda Mevluda
Kabul etmiyorlar ya. Pançı bırakmadım kardeşim, ben pançı oynuyorum.
Mevluda.
Valla ben alacağım arkadaşlar.
Hi, salam.
Bismillah. Hello, Chawai.
Bismillah. Hi, salam. Good evening.
Hi.
Merry Christmas.
Chawai, Chawai. You know Chawai?
No?
You don't Chawai.
Shino Chawai. My name? You mean my name?
Chawai.
No, I don't know Chawai.
Yani Chawai. Her neyse.
I don't
Okay. Her neyse. Devce berde. What is your name?
number? I don't have number. Hi, salam.
Name. No number. Name.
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 You know, name. Name.
Heh, yes, o işte aynı.
Ana
Ki?
ismi Aris. Aris.
Aris. Okay, my name Asbrachima.
Aywa. Asprachima. Hi, Asprachima. My name is Aris.
Hi, Asbrachima. How are you today?
Alhamdulillah, I'm good. And how are you today?
One minute, I translated. Arkadaşlar kendisi dedi ki ben TikTok'ta en çok seni takip ediyorum. Yani Türkiye'de en sevdiğim TikTokçu sensin. Varsa yoksa hebele hübele adamın dibidir. Kendisi kraldır. Yani çeviri kız öyle diyor ha, ben demiyorum. Dedi ki onun üstünde de tanıma. Thank you Arias. I am Fina.
I'm Mo Arias, Mo Arias, Aris, Aris.
Yeah. Aris, Aris tamam Aris tamam okay.
Okay.
Okay. Okay Aris. How old are you?
I am 33.
Okay, one minute I translate. Arkadaşlar dedi ki sen dedi üstüne tanımıyorum dedi. Sen dedi seni nereden çağırmışlar? Ya senin videolarını izleye izleye ölüyorum. Dedi ben anlamıyorum ama senin hareketlerini görünce gül gül ölüyorum. Sen üstüne de tanımam Türkiye'de yani sensin. Bu TikTok aleminde de sensin. Bu platformda da sensin kendisi dedi. Okay, I am 50-50.
Yani tercüme ettim arkadaşlar.
50-50?
Translate yaptım.
Okay. Okay. From which country you are?
<laughs> Yes. One minute I translate. Arkadaşlar dedi ki ya dedi sen dedi ya hak ediyorsun dedi. Yani dedi şu an en iyi ikidesin ama sen dedi en iyi birde olman gerekiyor dedi.
<laughs>
Yani o öyle dedi. Ben demedim. Okay Aris. Thank you. See you later.
Mhm. What?
See you later. Haydi koze kare. Repeat. Koze kare.
Husikare.
Koze kare.
Husikare.
Haydi görüşürüz. Haydi hatırite. Yani arkadaşlar ben ne yapayım? Yani ya elin yabancısı ben harbiden niye hala en iyi ikideyim ya? Ula adamlar yine 20 kat fark altı önümüzde ya. Arkadaş ya
Wa berqiçê Mevluda Gulî kurê Mevluda Her Mevluda Savaşı motobarrakola. اضرب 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 سرقة.
kim var bir de demiş isim vermiyorum sonra gidip küfür ediyorsunuz oğlum adamlara. Gerek yok boş ver. Sonra gidip adamlara küfür ediyorsanız adamların pirikleri kalmıyor yani pirikleri mahvolmuş. Oh. Arkadaşlar bir oğlum harbiden 20 kavar aramızda abiler ablalar ya. Bugün en iyi ikide bitirmeyeyim ya. Son 20 dakika kaldı ya. Sercan abim hoş geldin. Ayıcık için taş kurarım.
Merry Christmas.
Happy Christmas.
Hello.
Hello. Hello, çavay.
How are you?
I am Fina, you?
Good, thank you. Okay.
Fina, you?
You speak English?
You are very good, very good. Ya İstediğin English, yani English very good. You?
Yeah, but you're from in Turkey. Turkish, yeah.
Evet, yes.
I know.
You
Romania, you know.
remember me? Yani ne dedim?
Romania, I'm from Romania.
Ha Romanya Hagi, George Hagi, futbolcu, futbol player Hagi. Romanyalı.
Yeah.
Lucescu, Lucescu.
Hagi, you know Hagi in Romania?
Yes, Hagi, Hagi, very bad football player. Alex de Souza, very very good football player.
Yeah. Yeah.
Yani evet.
You visit Romania?
Gerçi bir saniye. Arka one minute I translate. Dedi ki dedi ben dedi Romanya'da herkes senden bahsediyor dedi. Yani dedi sen dedi senin gibisi yok yani Romanya'da da senden bahsediyorlar sürekli dedi. Ya dedi sen dedi TikTok'un ayarlarıyla oynamışsın dedi. Ama dedi senin gibisi yok dedi bu memlekette dedi. Kendisi dedi ben demedim. Evet. Emily. How old are you?
20. How old are you?
One minute I translate. Arkadaşlar dedi ya dedi sen dedi fenasın yok ya senin gibisi dedi. Keşke dedi Romanya'da yaşasaydın. Hatta dedi seninle evlenmek istiyorum dedi. Tek beğendiğim kanal dedi TikTok kanalı dedi Hebele Hubele dedi. I am 50-50. I don't yeni.
How old are you?
One minute. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu bir, bu. Tamam. Bir daha bu.
20.
Sonra bu.
20, 28?
Yes. Kaç oldu bilmiyorum.
Ah, good.
Arkadaşlar kaç oldu bilmiyorum ha.
Good.
Emily.
Yes.
You understand my name?
A little bit. And I understand little bit your language.
Or my nickname? Bisakina kare. You Hebele Hubele my nickname. My name Şehbedin.
Sheikh Bedi.
Şehbedin.
Sheikh Bedin.
Yes.
Good.
Okay. Yes.
Geo, îți dau și cadou.
You know Mehmet Picasso?
I don't know.
You know Mehmet Picasso. World singer, world. Yani ödül almış. Wait, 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 listen.
I don't know. <laughs> Zi hello.
Hello!
Dansează și tu pentru el.
Nu, că de asta de Crăciun.
You know Mehmet Picasso?
Nu.
I don't know.
Okay, okay, no problem. Peki, you know Rico Baba?
Hiko Baba.
Dri. You don't Rico Baba.
I don't know, man.
Gangsta, gangsta, Turkish gangsta. Wait,
Who is gangster?
wait, Rico Baba.
Who is the gangster?
Oğlum memleketin adı var ha.
Stai, mă,
Wait, I show you.
Da, știi, de face.
I show you. Bak kızı pirgat tenim keçi ne motherfucker oğlum ben sana motherfucker.
Mi-a făcut un
Oh.
Her neyse.
Adam dediğin kardeş, yüreği varsa eğer getirip ortaya koymalı.
Oh. <laughs> Morce din aresta.
Diyarbakır'a gidelim.
Diyarbakır'a mı? Ne işin var Diyarbakır'da? Allah korusun.
Niye orada yaşayanların
Nu, sarmale. Nu, ciorbă.
Oy bismillah.
Now I know.
You know?
Now I know.
You know?
Now, because you put from here.
Okay. See you later o zaman.
Sorry.
A zis să ne auzim Mai târziu atunci.
Okay hadi.
Okay.
Repeat, repeat, repeat. Kuzey kare.
Sorry, you want to repeat?
Kuzey kare.
Cum a zis, mă? What you say? Ne diyorsun sen?
Kuzey kare.
A zis că ne auzim.
Okay.
Haydi kuzey kare. See you later yani.
See you, see you. Goodbye.
Teşekkürler.
Arkadaşlar arkadaşı geldi söyleme.
Bye bye.
Dara pire mayit mal dey be xwaye be mradri. Teyzesi geldi içeride kalmış. Biri demiş ki Gülsüm burada mısın? Gülsüm buradaysan ses ver. Gülsüm. Gülsüm sevgilin gelmiş seni burada arıyor Gülsüm. Sen ne işin var burada Gülsüm? Adam gelmiş burada yazı yazıyor. Diyor ki Gülsüm burada mısın? Ya Gülsüm. Kesin uyuyacağım dediğinde mi çocuğu kandırdın? Uyuyacağım diye çocuğu kandır beni izliyorsun Gülsüm. Yapma. Mustafa Yadi Ali 8'te teşekkür ederim. Gülsüm kendini belli et buradaysan çocuğa özelden yaz. Yani de ki oradaydım. Tam Gülsüm. Habel abi nasılsın demiş. Teşekkür ederim kardeşim benim. Sen nasılsın? İyisin. Thank you. Yani teşekkürler. Valla dün ben yemişim, psikolojim bozulmuş zaten. Yine en iyi bire çıkamadım. Büyük ihtimalle çıkamayacağım. Oo son 10 dakika kalmış. Son 10 arkadaşlar, son 15 dakika. Üf Mami 47 07 ya benim. Ya sen neredesin? Mert Düz de geldi, hoş geldi. Mert Ozan Düz prodüktör kendisi. Cansınız arkadaşlar son 10K. Ulan yine son 10K lan. Nasıl oldu bu? Bana gelince ona da gitmiş. Bir vurun ya. Bir zirvede göreyim ya. Bu gece ya zirvede ya. Birine demiş birinciye küfür edip geldi. Kardeşim benim gitme ayıptır. Bak sonra mahkeme bana geliyor lan. Yani eve elektrik telefon faturasından çok mahkeme kağıdı geliyor ha. Yapma böyle şeyler kardeşim benim ya. Beni üzüyorsun ha. Yani beni üzme. VIP dayı gelmiş, hoş gelmiş. O da bir yat gönderdi VIP dayı. Bizden bir de unicorn geldi. Jelly.
What are you saying?
Kawaii.
I don't understand you.
O zaman kızı wow. Dara.
Okay, bye.
Bemirat. Ma ihtimalde. Arkadaşlar biraz düştük valla. O zaman ne gelsin? Bu şarkı benden VIP dayı ve Mami 4707 abime ve diğer tüm destekçilerime gelsin.
Aşkına bakalay ha.
Hadi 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 hadi.